Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba maceracılar, ben Macera kanalından Salih Kurt. Bugün arkadaşlar Mount and Blade Warband'dayız arkadaşlar. Bugün Mount and Blade'in 3. bölümü oluyor. Evet, 3. bölümü oluyor aynen. İkinci bölümü şu an güzel izlenmede. NFS'de demiştim, 19 demiştim. NFS de sağ üstte çıktı. Ve ikinci bölümü de hemen arkasından sağ üstte çıktı. İki videoyu yayınladık bile maşallah. İzleyebilirsiniz arkadaşlar onları. Şu an 33 kişilik grubumuz var. Arkadaşlar bir önceki bölümde hatırlarsanız neden adam alamıyorum demiştim. O da hemen şurada gördüğünüz gibi 48 kişilik bir şeyimiz varmış. Sınırımız varmış. 48 kişiymişiz. O yüzden adamlar gelemiyormuş. Galiba onu halletmek için şey yapmamız lazım. Şu bir haneye girelim. Bir girelim bakalım, görev veren var mı? Görev alalım. 48'i de galiba liderlik becerisini yükselterek alıyoruz. Şimdi girelim. Aha, senden mi alıyoruz? Emmoğlu selamünaleyküm. Niye angut gibi burada duruyorsun? Herkes dolaşıyor. Neyse, anlamadım da. Vallahi mecbur adamlara şey yapacağız. Bu görevi ben halledeyim, ondan sonra geleyim ya. Bu biraz sıkıntılı görev biliyorsunuz. Arkadaşlar bir önceki bölümde görmüşsünüzdür. Vaegir Krallığı bize savaş açmıştı, bizim krallığa. Gördüğünüz gibi şimdi akıllanmışlar. Barış imzalamış. Şimdi arkadaşlar buraya eğittik 5 tane adamı. Şu an haydutlar yine gelmiş. Biz de şu an haydutlara cezalarını vereceğiz. Okumuza geçecek de. Oha lan, ne atıyor? Oğlum sen kimsin lan? Hayırdır, sen ben tanımıyor musun? Adamlar iyi dövüşüyor yalnız. Haklarını vermek lazım. Gebertin lan, bir tane bile kaçmayacak.
Kazandık mı? Ve görevimiz tamam oluyormuş. 5 adam yaptıktan sonra tamam, fedakarlık yapıp yerimizde ödülümüzü alalım. Yani adamlardan zorla alacak değiliz. Tamam, çıkabiliriz. Gönüllü toplayalım 2 kişi. Az önce de 6 kişi geldi. 8 kişi bu köyden aldık. Tamam, 39 kişiyiz. Daha alabileceğimiz var. Şu Jelbey'e gidelim. Şimdi Vaegir şunlar mıydı? Bir bakak hele. Az önce evet, Vaegir bunlarmış. Saldırma yapınca bunlara 3.5 tabi. Oo, kim saldırmış? Bizim köye gitmiş. Bunlardan da girelim, bir görev yapalım bakalım. Görev şu an yok, tamam. Bunlara bunların görevlerini iptal etmiştik ya, o yüzden -1 ne? -1 bunlar. Bunlara. Bu ne lan? Benden kaçıyorlar bak hele. Yakala lan, yakala. Ne istiyorsun? Benim bir şey istediğimin önemi yok da kardeşim. Senin yaşamayı istediğinin önemi var ya. Peki. Ya ben de dalacağım ya. Dalın oğlum. Dalın direkt, hiç konuşma da yapmayacağım. Dal dal dal. Bak bak. Bak bu ne lan? Buradan atar mıyım? Atamadım. Çok geri kaldım. Uf be, ayağın dibine düştü ha. Yine de yavaş yavaş alıştıracağız kendimizi. Adamlara gelmiyor lan. Oha. Bir kere vurdum daha yeni. At tepikliyor anca herifleri. Kaçtı lan herif, kaçtı lan. Oha. Adam kayboldu. Nasıl lan? Vay be, gitti herif, gördün mü? Ben daha kaçar sandım. Gitti herif. Oo, dere mere güzel. Bak balık ağı atmışlar bunlar galiba. Bakalım amele gibi duran ortada. Nerede? Ha orada. Bak orada. Aha orada duruyor.
Atı da şöyle manzaralı yere park edek de. El kol yapma abla bana. El kol yapıyor ancak. Ancak el kol yapıyor bana. Ancak. Neyse. Hadi hadi selametle. İnşallah haydutlar basar köyümüzü. Görev vermiyorlar ya. Aha. Bizimkiler Svadya. Svadya. Oo. Sal dal dal. Svadya Svadya. Bir Svadyalı. Neyse adamın köyünden şimdi şey aldık. Svadya'ya savaş açtı bizimkiler. Şuraya gel şuraya. Tahalberk. Nefret duyuyorken şu adamları bir yok edeyim. 40 kişilik ordumla 48 kişi. Dalsam. Aa bana geldi. Oğlum sen benimle savaşacaksın da. Önemli olan sayı değil yürek şimdi. Dalın lan. Dalın lan. Önce ben bir atış yapayım. Abi akşam olmasa iyiydi ya. İnşallah adamların atlıları yoktur. Tam bizimkiler savaş açtı derken adamlar geldi ya. Oo atlılara bak ya. Yok lan atlı mı? Atlı değilmiş la onlar. Yanlış görmüşüm. Ama muhtemel adamlar bu dağın arkasında. Evet. Sesler geliyor. Nerede lan bunlar? Ha şu taraftalar. Aha aha atlılar varmış evet. Oha tuttu. Öldü lan, tek attım. Oh. Adamların atlıları var. Abi adamlar çok ya. Yenildik.
Adamların hepsi gitti. Düştü. Abi bizimkiler yenildi.
We'll have our pay, or we'll have our fun.
Abi önüne gelen bize saldırıyor ya. Onların 11 kişiye karşı biziz. Ne yapalım arkadaşlar, bakacağız. Bir cesurluk yapacağız. Alırım diye tahmin ediyorum ama. Yani geldiler bize direkt aldılar ya. Abi çok zor. At düşecek. At düştü. Ben de düştüm. Ben de düştüm. Yok abi ölmüyorlar ya. Birkaç kişi aldım da onları alamadım. Bir de onlar tarafından esir aldık. Çok kötü oldu abi bu ya. Şunu abi çekeyim ya. Of şöyle şekil olalım. Kendime. Bir de erzak tüccarından şöyle bir tane.
Tamamdır. Çıkabiliriz. İlkine paramız var yani. Paramızı almıyorlar ilkine. Şuraya gidelim. Şöyle biraz daha ordu toplayayım, hemen geleyim. Şimdi arkadaşlar az önce kaçak enayiler az önce bir geldi. Ben de onlardan yendim. Gördüğünüz gibi burada. Şunlar da varmış. Şunlara da bir saldıralım da. Gördüğünüz gibi Defacto'dan bluz aldık. Bluz. O ne lan? Herif kayboldu. Vallahi helal olsun. Tir şehrine girdiler. Düşmanlar. Biz şuraya gidelim. Abi bu kaçaklar bitmiyor. Yani ölmeyi istiyorlar. İnşallah bunlar daha az önceki gibiler olur da şöyle bir kalkan daha çekeriz kendimize. Bak şimdi yılın vuruşu geliyor. <laughs> Tutmadı ya. Yılın vuruşu kim ben kim? Kalkan var bir de. Abi ayaklarına sıkayım dedim de olmadı. Hiç kimseye kaçma. Kimse kaçmasın. Adam helal. Şimdi bir orman haydutunu yakaladım. Ormanın orada. Ne var diyor. Kardeşim senin ölümün var. Onun cenazesine geldik ya. Olur mu? Şimdi dalın lan, dalın. Zaten ben demesem de dalmaya hazırsınız da. 7 kişiyiz. Keselim. Sürekli kesip kesip adamlarımı arttıracağım. Adamları kasacağım. Fazla kişi gelmiyor ya niyeyse. Adam toplayamıyorsun. Üf, hepsi de okçu ya.
Adamlar da bayağı tutturuyor ha. Abi ok niye gitti lan? Bırakmadı herhalde. Tutmuyor lan adamlara. Abi vallahi ok yapamıyoruz. Aldık hepsini. Yani ben 17, 11 kişiyi kovalıyordum az önce şurada. 28, 25 kişi nereden geldi ya abi adamlar hemen. Bir de okçular çok sıkıntı oluyor. Kendime de bir at aldım hemen. Paramız kalmadı yalnız. Bayağı azaldı paramız. Sen gel.
My men would like a word with you about your personal belongings.
25 kişi geliyor daha bu arada, gördünüz mü? Saldır. 43 askerinin oğlum 8 görünüyor. Abi diğer kişiler de gelmiş. Az önce de öyle oldular abi ya. Gene kaybettik ya. Abi adamlara kılıç gelmiyor ki. Dalın lan. Helal. Alıyoruz hadi. Hadi hadi alıyoruz beyler. Da bir kişiyi yenebileceğiz arkadaşlar. 9 kişi. Az öncekilere de yenildik. Bu bölüm rezaletti ama dönüşümüz fena olacak. Şu grup şeyimizi arttırabilseydik. Neyse. Şunları bulursak. Neredeler lan?
Bizim adamlar bu tarafa geliyor. Lan siz ne ara geldiniz? Bizim adamların yanına gideyim, alaraktan geleyim. Ama dönüşümüz daha güzel olacak dediğim gibi. Her neyse, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ama abone olmanız daha da önemli. 2 kişi gelmiş. Kim olduklarını bilmiyorum ama 114 kişi olduk. Hoş geldin diyorum onlara da, teşekkür ediyorum. Abi adam 230 kişiyle gelmiş, herkese kafa tutuyor. Her neyse, umarım dediğim gibi. Hoşça kalın, esen kalın, bay bay.